Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Myanmar'da darbeyle seçilmiş yönetime el koyan ordunun, Amerika Birleşik Devletleri darbe sebebiyle uyguladığı yaptırımları kaldırmasını sağlamak için lobi faaliyetleri yapan İsrailli iş insanının firmasına iki milyon dolar ödediği ortaya çıktı. Foreign Lobby sitesindeki haberde, Myanmar Cuntası'nın Savunma Bakanı Mya Tun Oo ile Kanada merkezli halka ilişkiler firması Dickens ve Matson'un sahibi Ari Ben Menashe arasında imzalanan anlaşmaya dair bilgiler paylaşıldı. Eski istihbarat çalışanı Menashe'nin, anlaşmaya göre, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail, Rusya ve Birleşmiş Milletler'den yetkililerle temasa geçerek Myanmar ordusuna yönelik yaptırımların kaldırılması veya gözden geçirilmesi için uğraşmayı taahhüt ettiği belirtildi. Ben Menashe'nin Amerika Birleşik Devletleri hükümetine yakın isimlerle görüşüp Myanmar'da yaşananlara dair gerçekleri açıklayarak yetkilileri ikna etmeye çalışacağı kaydedildi. Myanmar askeri yönetiminin bu anlaşma karşılığında firmaya iki milyon dolar ödediği ifade edildi. Şimdiye kadar Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Kanada, Myanmar ordusuna yaptırım uygularken Avustralya, Yeni Zelanda, Singapur ve İsviçre'de Myanmar ile savunma ve ticari ilişkileri durdurmuştu. Myanmar ordusu, kendine yakın siyasi grupların sekiz Kasım iki bin yirmi seçimlerinde hile yapıldığı iddialarını ortaya atmasının ve ülkede siyasi gerilimin yükselmesinin ardından bir Şubat'ta yönetime el koymuştu. O, Dışişleri Bakanı ve ülkenin fiili lideri Aung San Suu Kyi başta olmak üzere pek çok yetkiliyi ve iktidar partisi yöneticisini gözaltına almış ve bir yıllığına olağanüstü hal ilan etmişti. Türkiye, darbeyi kınamıştı. Batı ülkelerinden de darbeye yönelik çeşitli tepkiler ve eleştiriler gelmişti. Myanmarlılar, altı Şubat'ta demokrasiye dönüş talebiyle gösterilere başlamıştı. Güvenlik güçlerinin silahlı müdahalelerinde en az altmış gösterici hayatını kaybetti, bin beş yüzün üzerinde kişinin tutukluluğu sürüyor. Ülkede geniş katılımlı gösteriler ve gözaltındaki üst düzey hükümet yetkililerinin askeri mahkemede yargılanmaları devam ediyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.